Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en son söz verdiğim gibi şey yapıyoruz. Neydi, eski oyuncuları yapıyorduk aynen. Hemen yapalım. Buradan Eto'o aldık. Ana Brezilyalı Ronaldo'yu unuttuk. Artık aldık, yapacak bir şey yok. Hacı eksik koydum. Eksik. Aynen. Buraya ne geçiyor? Ama onlar tamam mı? Lan şu 3 tamam değil. O iş tamam olsa sıkıntı olmayacak. Benim CF'm var. Niye kullanamıyorum oraya? CF oraya değil. Bura mı? Sağ kanat bura işte. Boştu. Boştu. Arkadaşlar gelin ben bunların devamını yapayım. Arkadaşlar gerek yok. Ben yapmıştım 2-3 tane. <laughs> İyi ki de yapmış. Şuraya da Maradona koy. Tamam. Tamam. Tamam böyle. Kaleci de hadi şaka şaka, ben bunu koymayacağım No'ya. Almanya yapmadık. Arkadaşlar 95-98 rating. Çok iyi. 95 rating, 98 kimya. Arkadaşlar diğer videomuz ise ne biliyor musun? O ünlü dünyanın en iyi oyuncusu kim? Cristiano Ronaldo. Onun ülkesi ne? Portekiz. Portekiz yapacağız. Diğer videoda. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız.